Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün söz yine tüketicide olacak. Konuğumuz Tüketici Başvuru Merkezi Onursal Başkanı Aydın Ağaoğlu ile birlikte vatandaşın, tüketicinin sesi olmaya çalışacağız. Bizlere gelen şikayetleri, yaşanan mağduriyetleri ele alacağız, çözüm yollarını konuşacağız. Sayın Ağaoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ee, gene bir araya geldik ve yine müjdeli ve sıkıntılı tüketici sorunlarını ve tüketici çözümlerini, sorun çözümlerini konuşacağız inşallah.
Evet Aydın Bey, çok konu başlığımız var tabii ki. Gündemde pek çok başlık var öne çıkan. Ancak önce bir müjdeli haberimiz var. Dilerseniz onu duyurarak başlayalım. Work and Travel denilen bir programla yurt dışına çıkan öğrencilerin mağduriyetleri söz konusuydu. Bununla ilgili bir karar çıktı. Sizden dinleyelim Aydın Bey.
Evet, e, Work and Travel nedir? Kısaca onu özetleyeyim. E, nasıl bizim Güneydoğu'da e, veya e, Karadeniz'de fındık için, pamuk için mevsimlik işçiler gider? Amerika Birleşik Devletleri'ne de genellikle yazın mevsimlik işçi alıyorlar. Ama bunların e, bazı özellikleri taşıması lazım. Amerika Birleşik Devletleri çeşitli dünya ülkelerinde e, anlaşmalı acentelerle bunu organize ediyor. Yapılan iş şu: üniversite öğrencisi veya yüksek lisans öğrencisi olacak. Yaş aralığı on sekiz yirmi beş arası olacak. Yazın oraya gelecek, çalışacak. üç ay. Bu işi yapan organizatörler Türkiye'nin dışında başka ülkelerden de öğrencileri alıp gönderiyorlar. Yaptıkları tek şey orada gidip kiminle görüşeceklerini bildirmek. Orada da kendileri gibi bir acente var. Ne biletlerini alıyor, ne efendime söyleyeyim vize parasını ödüyor. Hiçbir gidere katılmıyor. Bunun karşılığında bin beş yüz lira ile iki bin beş yüz, bin beş yüz dolarla iki bin beş yüz dolar arasında acente komisyonu alıyorlar. Peki kimler niçin katılıyor? E, kimler olduğunu açıkladım. Üniversite öğrencileri, yüksek lisans öğrencileri orada gidip kimi zaman bulaşıkçılık, kimi zaman komilik, kimi zaman oto yıkayıcılığı, e, ne iş varsa yazın biliyorsunuz e, özellikle tatil yörelerinde istihdam ihtiyacı artıyor.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nde de çeşitli eyaletlerinde, çeşitli bölgelerde e, personel gerekiyor. Geçici personel çalıştırmak, insan çalıştırmak gerekiyor. Öğrencilerimiz hem gider harçlığımı çıkarırım hem de İngilizcemi ilerletirim mantığıyla e, bu programlara katılmak için Türkiye'deki acentelere başvurdular. Ancak iki bin yirmi yılı Haziran ayında üniversiteler, okullar kapandıktan sonra oraya gitmesi gereken öğrenciler Mart ayının ortasında baktılar ki pandemi. Koştular acenteye.
Evet.
Sana verdiğimiz işte iki bin doları iade et. Etmem diyor. Niye etmiyorsun? Ben gidemeyeceğim ki, kapandı sınırlar. Olsun, açılır belki diyor. Bir diğeri diyor ki, acentelerden bahsediyorum. E, belli sayıda otuz civarında acente var. Kimisi beş yüz öğrenciyle anlaşmış, kimi üç yüz öğrenciyle anlaşmış. Bunların Amerika'da da muhatapları var. Öğrenci gittiğinde onunla temas kuruyor, o da işi gösteriyor. Git filan yerde işe başla diyor. Ama hiçbir masraf vermiyor. Sigortasını yapmıyor. Yol parası, barınma, her şey öğrencinin kendisinden. Öğrencinin hesabı şu. Ben ayda iki bin dolarla komilik yapsam üç ayda altı bin dolar alırım. iki bin iki bin beş yüz dolar bunlara kaptırdım. bin dolar da yolda harcadım. Hem lisan öğrendim hem de bir iki bin dolar da cebime kalır diye hesap edip bu programa katılıyorlar. Ve yaptıkları işler öyle güzel işler değil. Yani büro işleri değil. Kimsenin yapmak istemeyeceği işler. Bulaşıkçılık gibi, araba yıkamacılığı gibi, e, komilik gibi çeşitli işler yapıyorlar.
Evet.
Peki paralarını geri alırken neyle karşılaştılar? Şununla karşılaştılar. Kimisi acentenin dedi ki biz paranı vermeyiz. Gitmek istiyorsan git. Amerika hit yapmış. Pandemiden ölümlerin, hastalıkların en üst noktada olduğu zamandan bahsediyoruz. Geçen sene Mart, Nisan, Mayıs. Kimisi dedi ki ben senin altı yüz dolarını keserim, gerisini veririm. Kimisi dedi ki ben hiç vermem, bir dahaki seneye git. Sonra ilginç bir şey oldu. Biz bunlar gruplaşınca yardım istediler. Destek vermek için hukukçu arkadaşlarımızla girdik devreye. Lakin Amerika'dan bir gazeteci arkadaş dedi ki bana yazdı. Aydın Bey dedi, sen dedi televizyonlara çıkıp bunları sosyal medyada tüketici kanunu kapsamında diyorsun ama maalesef ben tüketicinin korunması ve piyasa gözetimi Ahmet Erdal'la görüştüm. Yani Ticaret Bakanlığı'nı aradım, görüştüm. O tüketici kanunu kapsamına girmez diyor. Niçin? E bunlar oraya ticaret için gidiyor. Bakın bunların oradaki işverenle ihtilafı yok. Daha işvereni bile yok. Bunlar emlakçıyla, yani komisyoncu var arada, acente.
Hı hı.
Acentelerde tellallar, aracılar, acenteler tüketici kanunu kapsamına alınmıştır.
Evet, aslında mücbir sebebe de giriyor değil mi bu Aydın Bey?
Dolayısıyla mücbir sebebe girdiği için hiçbir kesinti yapmadan parasını iade edin dedik. Etmediler. Bazıları dedi ki çok sıkıntıdayım. Aydın Başkanım, babam tarlasını sattı. Ben okuyayım, bir de lisan öğreneyim diye. Çok mahcubum. Öbürü diyor ki babam emekli oldu. Emekli parasını yatırdı bu işe. Ben geri getireceğim dedim diye. Yani böyle çok sıkıntılı şeyler geldi. Şimdi hatırlamak istemiyorum, üzülüyorum.
Evet, evet.
Ee, ve paralarını geri almakta zorluk çekenlere dedim ki siz tüketici mahkemesine gidin. Fakat Tüketicinin Korunması Genel Müdürlüğü deyince ki tüketici kanunu kapsamına girmez. Bizim hukukçu arkadaşlarımızdan avukat Aybars Karakırık hemen iki tane Yargıtay kararı gönderdi bana. Genel müdüre gönderdim. Ağzını kapattı. Yani hak aramak isteyen tüketicilerin hak aramamasını adeta e, yönlendiren, e, hak aramamasına e, doğru bir yol haritası çizen bir anlayış. Üzdü beni. Onun için mevzu ettim burada. Gerçekten e, yanlış. Şimdi bu arkadaşlardan bazıları bizim teşviklerimizle dava açtılar. Hakem heyeti paranın iadesine dedi. Firma mahkemeye itiraz etti ve mahkemeden de e, tir tir titriyor öğrenciler çünkü sürekli tehdit ediliyorlar. E, siz mahkeme masrafları karşı vekalet ücreti ödeyeceksiniz diye mahkeme e, hakem heyetinin kararı yerindedir diye muhteşem bir karar verdi. Duruşma bile yapmadan e, o öğrencimiz parasını icra marifetiyle o acenteden almaya hak kazandı. Acente ödemediği takdirde icra.
Evet, şimdi bu da emsal bir karar oldu o zaman değil mi artık diğer mağdur öğrenciler için?
Hemen devam ettiğim on bin civarında öğrencimize buradan müjdeli emsal karardan bahsettik. Arzu edene kararın örneğini de gönderebiliriz. Ee, bu noktada şunu hatırlatmak için bu mevzuya girdim. Ben sözleşme imzaladım. Dava açmayacağım. Ee, o şekilde e, kesinti yaptılar. Kalan paramı aldım ki çok dardaydım diyenlere şunu söyleyeyim. Tüketici sözleşmelerindeki haksız şartlarla ilgili tüketici kanununun e, diyor ki tüketici kanunun haksız sözleşme şartları başlıklı maddesinde bir hakeme müracaatını öngörmek, gösterebileceği delilleri ölçüsüz derecede sınırlandırmak veya mevcut hukuki düzen uyarınca diğer tarafta olan ispat kültürünü tüketiciye yüklemek suretiyle Tüketicinin mahkemeye gitme veya başka başvuru yollarını kullanma imkanını ortadan kaldıran veya sınırlandıran şartlar haksız şarttır. Yani yok farz edilir.
Evet.
Yani ben imzaladım, dava açmayacağım, hakem heyetine başvurmayacağım diye düşünen, korkan, çekinen öğrencilerimiz hiç çekinmesinler. Ben burada maddeyi okudum. Tüketici Kanunu'nun haksız sözleşme şartları başlıklı beşinci maddesine göre çıkartılmış yönetmeliğin içinde birinci maddenin Q, Q, Q biliyorsunuz Türkçe'de yok, İngilizce bir harf.
Evet.
Q, bu İngilizceyi niye koymuşlar ki buraya? Burası Türkiye.
Evet, buradan da tekrar müjdeli haberi duyurmuş olalım emsal karar için.
Evet. Bir de süre ekleyeyim.
Ee, buyurun.
Bir süre iki yıldır. Ne zaman hizmeti alacaktı? Diyelim Haziran e, iki bin yirmide. Bunu ne zaman öğrendi? Mayıs ayında öğrendi. Hizmetin ayıplı hale geldiğini. Demek ki Mayıs iki bin yirmi ikiye kadar müracaat edebilirler. Üzerinden bir sene geçti e, diye ümitsizliğe kapılmasınlar. E, bu konuyu şimdilik kapatalım. E, belli ki Nilüfer Hanım'ın e, torbasında başka konular da var.
Evet, haklarını arasınlar. Bugün gündem maddelerimiz çok malum Aydın Bey. Çünkü Ramazan ayına artık sayılı gün kaldı. Malum alışverişler başlıyor. Ramazan kolilerinde de maalesef bazı sıkıntılar duyuyoruz. Ee, özellikle gıda güvenliğini tehdit eden e, durumlarla karşılaşıyor vatandaşlar. Bayat ürünler olsun, tarihi geçmek üzere olan ürünler olsun gibi bu tarz mağduriyetler yaşandığını duyuyoruz. Neler söylersiniz bununla ilgili?
Artık Ramazan klasiği haline geldi. E, bazı fırsatçılar, vicdansızlar Ramazan'a girerken iftar ve sahur sofralarından nemalanmaya, buradan vurgun sağlamaya gayret ediyorlar. Yaptıkları işleri de biliyoruz artık, öğrendik. Ramazan'a iki üç ay kala e, piyasada Ramazan kolilerine en çok konulan emtialar, gıdalar, kuru bakliyat, makarna dayanıklı olduğu için sıvı yağ, e, bu tür gıda ürünlerini piyasadan topluyorlar ama topladıkları ürünler genellikle geçmiş yıllardan kalan bayat, yani kurtlanmaya yüz tutmuş mercimekler, nohutlar, bunları paketliyorlar. Bu tür sahtekarlıkları yapanların en büyük dayanağı nasılsa bunlar Ramazan kolilerine konacak. Ramazan kolisini alıp açan kişi de bana para ödeyen değil, bağış olarak koliyi alanlar olacak. Burada gıda işletmelerinin güvenilir gıda üretebilmesini sağlamak için Gıda işletmelerinde bu işletmenin işlediği ürüne göre gıda mühendisi, ziraat mühendisi ya da veteriner hekim bulunmalı. Örneğin sucuk pastırma salam fabrikasıysa orada ne olmalı? Veteriner hekim olmalı. Hayvan hastalıklarından, hayvan etinden en iyi o anlayacaktır. Ama genel anlamda büyük işletmelerde veteriner hekimin yanında bir de gıda mühendisi bulunmalı. Şimdi gıda mühendisi olsaydı o e, küflenmiş makarnalar, e, kurtlanmaya yüz tutmuş nohutlar paketlenip e, piyasaya sürülemezdi. Sürülemezdi. Mümkün değil. İnanmak mümkün değil.
Evet.
Bu noktada hemen aklıma yaklaşık altı bin gıda mühendisi işsiz evde oturuyor. O geldi. Yani Gıda Bakanlığımızın harekete geçmesi lazım.
Maalesef.
Özellikle Ramazan kolilerini hazır yapıp satanlara karşı hayırseverlerin fazla yapabileceği bir şey yok. Bütün kolileri açıp bakamıyorlar. Ama hiç değilse satın alacakları işletmede habersizce satın aldıkları örneğin iki yüz koli varsa iki tanesini açıversin. Örnekleme yöntemiyle.
Evet. Evet.
İçindeki salçanın son tüketim tarihine baksın. Bir salça kutusunu açsın, teneke kutu bile olsa. Küflenmiş mi, küflenmemiş mi? Ben açtım. Neler çıktı neler. Zeytin kavanozda.
Maalesef.
Açtım, küf doluydu üstü. Yani Ramazan kolilerini alan insanlar bunu bana ücretsiz verdi, ben bunu şikayet edemem diye e, endişeleniyorlar, çekiniyorlar, utanıyorlar ama burada görev o hayırı yapan da Allah hepsinin hayrını arttırsın. O kolileri dağıtırken üzerine bir not yazsınlar. İçinden bozuk ürün çıkarsa bana bildirin. Şu numaraya bildirin şeklinde. Fotoğraflayın, belgeleyin, bana bildirin.
Evet, bu da.
Ben bizzat tanınmış bir toptan zincir markete kendim götürdüm. Bu ne dedim? Bana verdiğiniz kolilerde küflü zeytinler çıkıyor. Yani anlattıklarım senaryo değil, yaşanmış olaylar.
Evet.
Gerek tüketicilerin yaşadığı, gerek kendimizin yaşadığı sıkıntılı süreçler. İşte gıda fiyatlarının aşırı yükselmesinin yanı sıra gıdalarda yapılan hilelere karşı da gıda mühendisleri görev ediyoruz. Ve gıda mühendisi çalıştığı fabrikadan maaş almamalı. O fabrikanın sahibi onun iş akdini sonlandırıp kapının önüne koyamamalı. O fabrikanın sahibi kurtlu mercimeği paketliyorsa, kurtlu bakliyatı, makarnayı, küflüyü paketliyorsa yanında çalışan gıda mühendisinin maaşını, özlük haklarını o belirleyememeli.
Ki
Evet, buradan bir kez daha çağrıda bulunmuş olalım.
öğrendiklerini uygulamaya zorlayabilsin o işletmeyi.
Evet Aydın Bey, maalesef bu Ramazan kolileriyle e, girdik konuya ama çok e, yine maalesef kötü görüntüler de geçtiğimiz gün karşımıza çıktı. Malum turşu. Daha önce yine sütte, dönerde, ekmekte e, yine kötü görüntüler görmüştük. Gıda mühendislerinin önemi defalarca karşımıza aslında bu şekilde de çıkıyor. Maalesef korunması gerekiyor, vatandaşın korunmamız gerekiyor. Hele ki böyle pandemi döneminde sağlıklı beslenmenin bu kadar önemli olduğu günlerde. E, Aydın Bey, bir de aslında fiyatlar, enflasyon açıklandı malum.
Müsaade ederseniz gıda mühendisleri işletmede çalışan işçiyi, ustayı da eğitiyor.
Buyurun.
Yani gıda mühendisi sadece gıdada neler kullanılır, neler kullanılmaz ona dikkat etmiyor. Tabii ki ona da dikkat ediyor. Ama çalışan işçinin maskesiz içeri girmesinin imkanı olmayacağını, çıplak ayakla turşu kabının içine asla giremeyeceğini de öğretiyor. Yani tırnaklarının portör muayenesinin yapılması gerektiğini, boneyi çıkartmaması gerektiğini, bu disiplini verip de işletmeye saldığı için gıda mühendisi akşam evinde uyurken de orada yanlış yapılmıyor. Sonra gıda mühendislerinin bazıları kamera koyuyorlar üretime, evden de bağlanıp izliyorlar internetten. Onun için gıda mühendisi çok önemli.
Evet. Evet. Ve fiyatlar diyelim isterseniz Aydın Bey. Malum enflasyon açıklandı. Yıllık on altı virgül on dokuza ulaştı ki halk, vatandaş der ki gıdada, temel gıda ürünlerinde artış çok daha fazla. Aslında görüyoruz marketlere yansımasını. Bir çiçek yağı örneği örneğin aylardır gözümüzün önünde giderek arttı fiyatları.
Katlandı.
Diğer ürünlerde de keza bu şekilde görüyoruz. E, bu Ramazan'a sayılı günler kala tabii bir de fırsatçılar ekleniyor bunun üzerine maalesef. E, fiyatları bu şekilde katlayanları da görüyoruz. Neler söylersiniz?
Vallahi iyi şeyler söylemem ben böyle vurgunculara, fırsatçılara. Hiç iyi şeyler söylemem. Biz bu filmi daha önce de gördük. iki bin on sekizde doğru hatırlıyorsam. iki bin on sekiz yılında e, Ağustos ayıydı hatırlıyorum. Her şeyin fiyatı yükseldi. Dolar hareketlendi. E, birkaç gün içinde inanır mısınız? Yediğimiz, içtiğimiz bütün ürünlerin fiyatlarıyla oynandı. Yetmezmiş gibi gramajlarıyla da oynandı. Ben o zamanlarda tepki verdim. Çıktım televizyonlara, bağırdım, çağırdım vallahi. Sizin kanalda da çok vardı. Bakın, suyun fiyatı artınca Ne bu dünyada ne öbür dünyada. Hep dolar düşünüyorlar. Yeşil yeşil. Amerika'daki derelerden mi dolduruyorsunuz diye feryat etmişim. Bu yalnıza kar kalmaz. Bu mübarek Ramazan ayında da vurgun yapıyorsunuz. Ne bu dünyada ne öbür dünyada. Aynı sözlerimi tekrarlıyorum. Üzülerek tekrarlıyorum. Aslında dilerdim ki bu sene bizde böyle şeyler olmaz. Hayırsever e, bizim gıda e, işletmecilerimiz fiyatları Ramazan'ın şerefine yüzde on beş indirdiler. Pandemi sürecinde işini kaybeden insanlarımız, dükkanlarını kapatan esnaflarımız için onlar rahatça e, iftar sofrasına, sahur sofrasına oturabilsin diye piyasada gıda fiyatları yüzde on beş indirildi diyen ahilik anlayışına sahip e, işletmecileri arıyor gönlümüz. İnşallah o yapıya gelirler.
Evet.
O yapıya gelmeleri biraz da tüketicilere bağlı.
Evet.
Tüketiciler sessiz kalmasınlar. Bakın bana ulaşıyorlar. Diyor ki ben geçenlerde işte otuz sekiz liraya aldığım beş litrelik ayçiçek aynı ambalajda kırk altı lira oldu. Buna ne kadar göz yumacağız? Öbür hafta elli üç lira oldu diyor. Öbür hafta altmışı geçti. Bir baktım seksene gitti fiyat.
Evet.
Ayçiçek. Yumurta. otuzlu yumurta var ya. En ucuz yumurta o. on yedi on sekiz liraya e, zincir marketlerden alıyoruz.
Evet.
Bu yumurtanın şu özelliği var. Dar gelirli fukara yurttaşımızın yegane hayvansal protein ihtiyacı.
Evet.
Çoluğun çocuğun gelişmesi için lazım. Bir baktık fiyatı otuz liraya çıktı. İki katına yaklaştı. E ben demez miyim? Amerika'daki derelerden mi dolduruyorsunuz bu suları? Ne alakan var senin dolarla? Bu stok vurgunculuğudur. Onu anlatmak istiyorum sıkmayayım dinleyicilerimizi. Stok vurguncularını ihbar edin. Stokçuluk yapmak, vurgun yapmak ülkemizde suçtur. Bütün dünyadaki demokratik hukuk devletlerinde de suçtur. Daha önce de defalarca söyledim. Bizim Ticaret Bakanlığımız haksız fiyat artışı mobil şikayet bildirimi diye bir sistem geliştirdi. Bu haksız fiyat bildirimiyle ilgili uygulama ücretsiz olarak e, şeyden indiriliyor. E, Google Play'den ve App Store'dan indirilebiliyor.
Evet.
Buradan günümüzde kendinizi kaydedip cep telefonunuzdan birkaç saniye içinde şikayetinizi bakanlığa iletebilirsiniz. Bakın şu ürün geçtiğimiz hafta buydu etiketi, ben fotoğrafını çekmiştim. Bu hafta bu olmuş. Serbest piyasa ekonomisi falan diye düşünmeyin. Ticaret Bakanlığı müfettişleri gelir incelerler. Derler ki sen niye fiyat arttırdın? Canım istedi olmaz.
Evet.
Girdi maliyetinde artış olmadığı halde veya döviz kurundan etkilenmediği halde etkileniyormuşçasına Tüketicilere sunulan ürün ve hizmet fiyatlarında artış yapılması haksız ticari uygulama kapsamına alındı. otuz bir Ağustos iki bin on sekiz Türkiye Cumhuriyeti Resmi Gazetesi'nde yayınlandı. Yani ben boş konuşmuyorum. Ciddi cezalar alırlar. Ellerini vicdanlarına koysunlar. Bir taraftan da korksunlar cezalardan. Çünkü ben buradan anons ettim. Biliyorum ki pek çok şuurlu bilinçli tüketici haksız fiyat artışı mobil uygulamasını cep telefonuna indirecek ve bu tür durumları gördüğünde Ticaret Bakanlığı'nın bir fahri müfettişi gibi durumu bakanlığa aktaracak.
Evet.
Durum bakanlığa aktaracak.
Aydın Bey, evet, buradan bir kez daha bunu uyarmış olalım, hatırlatmış olalım.
Efendim,
Bir de diğer boyutu var. Süremizin sonuna geliyoruz. Aslında o yüzden onu da eklemeden bitirmek istemiyorum. Temel gıda alışverişi bir yana, tabii vatandaş yaşamak için faturalar, elektrik, doğalgaz, su ve ulaşım, internet olsun, telefon olsun.
elektrik, su, doğal, yani
Hatta meslek odalarının raporuna göre bu faturalar asgari ücretlinin E, aldığı maaşın dörtte birine yakın bir e, tutar tutuyor minimum düzeyde. Yine zam üstüne zam geldiğini gördük geçtiğimiz günlerde. Bunlarla ilgili neler yapılmalı? Çağrınız ne olur?
e, daha önce Kanal B ekranlarında belirttim. Şu pandemi sürecinde e, yüz binlerce insanın elektriği, suyu, doğalgazı, interneti kesiliyor. Oysa kesilmemesi lazım. Normal bir süreçte değil. Aslında normal süreçte de bir meskenin elektriğinin kesilmesi insan haklarına aykırı. E, tüketici haklarına aykırı. Şimdi düşünün. Bir kişi evin babası, e, evin annesinin eşi gitmiş abonelik yapmış ve bu kişi daha sonra hanımına kızmış, küsmüş, etmiş, eve gelmiyor. Faturayı da ödemiyor. Abone o. Gelip elektrik kesildiğinde kim zarar görüyor? Evdeki hanım, anne. Uzaktan eğitime bağlanacak olan öğrenciler. E şimdi suçların şahsiliği var. Hadi bu suç değil, kabahat faturanın ödenmemesi, eksiklik, usulü bir eksik. O zaman elektrik dağıtım şirketi yapması gereken borçlunun mal varlığına, banka hesabına, maaşına, nereye gidebiliyorsa oraya gitmek, elektriği kesmek olmamalı. Keza internet, interneti kestiği zaman internet servis sağlayıcı öğrencilerimizin uzaktan eğitim hakkını, anayasal hakkı olan eğitim hakkını engellemiş oluyor. Niye? Pa- parası ödenmedi. Ödenmediyse kimse abone, onun üzerindeki mal varlığına git. İcra İflas Kanunu var, borçlar kanunu var. Hukuk yoluyla alacağını talep et. Yine de alamazsan devlet orada.
Evet.
Nitekim günümüzde aylık yüz elli kilovata kadar yoksul ailelerin elektriğini devlet süspanse ediyor. O ödüyor. Ayrıca evde cihaza bağlı yaşayan hastalar varsa raporlarıyla birlikte müracaat edildiğinde onların elektriği borcundan kesilmiyor. Elektrik, su, doğalgaz, internet çok önemli. Hiçbiri kesilmemeli diyorum ben sizin aracılığınızla.
Evet. Çok teşekkür ederiz Aydın Bey, değerli bilgilerinizi paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı günler.
Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Tüketicilerin şikayetlerini, mağduriyetlerini ele aldık, çözüm önerilerini konuştuk. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.